Ve hani istedim, istemek yetmiyor bazen. Tabii ki nasip önemli, kısmet önemli ama bunun için de biraz harekete geçmek gerekiyor. Yani burada bırakmamak gerekiyor. Harekete geçip bununla ilgili aksiyon alacaksınız. Başlamadığınız hiçbir iş, adını koy, biz ticarette öyle deriz. Yani çok esnaflık otuz senedir yapıyorum. İşte yirmi beş sene fiziksel ticaret yaptım Ankara'da yedi mağazayla. Ben şöyle uzatmayı severim. Eğer bir iş yapıyorsak toptan da mal verdiğim yani. Bazısı gelir sorar ederdi falan. Şöyle yapalım Ali Bey, Ali Bey böyle yap. Öyle değil kardeşim. Ticaret yapıyoruz. Okey miyiz? Okey. Okeysek şunun adını koyalım. Nedir onun adı? Kaporasıdır, şudur, budur falan. Burada da ticaretin adını koymak istiyorsanız, tamam mı? Bunu söylediğim illa gidip mağaza almakla ilgili falan diye yönlendiriyor diye düşünmeyin. Ama doğrusu bu. Eğer iş yapacaksanız, para kazanacaksanız ödememi yapıyorum kardeşim. Mağazamı alıyorum, startımı veriyorum diyeceksiniz. Bir kere işin içinde olacaksınız. İşin içinde olmadıktan sonra bu, bu, konuşalım haftalarca. Nasıl olacak, nasıl olacak, nasıl edecek, şöyle mi kazanacağım? Böyle günler geçiyor, aylar geçiyor, zaman geçiyor. Ama sen hala olduğun yerde duracaksın yani. Ticaret ve kazanç aksiyona geçip harekete geçmekle olur arkadaşlar.